Mesnevi, Katre'nin Zeyli. 7. Ey ahmak noktayı sevda, Halık'ın efali sana nazır değildir. Ancak ona bakar, kainatı senin hendesen üzerine yapmış değildir ve seni hilkat-i alemde şahit tutmamıştır. Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Cenab-ı Hak Kur'an'da kime risalet görevini vereceğini elbette bildiğini haber verir. Bir öğretmen sınıfa başkan seçeceği zaman bu işi en iyi kimin yapabileceğine bakar, ona göre görev verir. İşte akrabiyete mazhar olmak için de buna liyakat lazımdır. Sultan saraya gelir, harabeye yerleşmez. İmam Rabbani'nin ifadesiyle Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşır. İlahi isimlerin tecellisine mazhar olabilmek için o tecelliye layık bir mahiyet taşımanın gerektiği şeklinde yorumlanır. Buna göre Melik'in atiyeleri yani ihsanları ve hediyeleri ilahi tecellilerdir. Onlara matiye olmak yani onları yüklenmek ve onların taşıyıcısı olmak ise o feyizlere ayna olacak bir manevi makama ermekle mümkün olur. Güneşin ışığı bir feyiz kabul edilirse bu feyzi ancak aynalar mazhar olabilirler. Kalp de bir aynadır. Onun parlatılması batıl inançlardan, şüphelerden ve kötü huylardan temizlenmesi nispetinde onda hidayet ve marifet nurları parlar. Katı ve karanlık bir kalp bu yükü kaldıramaz ve taşıyamaz. Rızık vermek Allah'ın bir ihsanıdır, bir atiyesidir. Bu ihsan ancak mide sahiplerinde tecelli eder. Yani bu atiye ancak mide sahipleri, bu atiyeyi ancak mide sahipleri taşıyabilir. Bu ikrama ancak onlar muhatap olabilirler. Bir taşın bu vadide bir nasibi yoktur. O bu yükü taşıyamaz. Affetmek ayrı bir ilahi atiye. Buna ise ancak hatasına pişmanlık duyup Allah'tan af ve mağfiret dileyen ruhlar mazhar olurlar. Bu hediyeyi günahında ısrar edenler ve tövbe kapısını çalmayanlar yüklenemezler. Bu açıklamalarımızın kaynağı mektubatta söz konusu cümleden hemen önce yer alan şu cümle oldu. Hayır olmayınca hayrın aynası ve mazharı olmak mümkün değildir. Şeytan şer yoluna girdiği, bu yolun inatçı savunucusu olduğu, bununla da kalmayıp insanları şerre yönlendirmeyi kendisine vazife edindiği için artık onun hayrı yüklenmesi, hayırdan en küçük bir iz taşıması imkansız hale gelmişti. Hayrı ancak hayır yoluna girenler, buna talip olanlar taşıyabilirlerdi. Yüklenme, taşıma gibi ifadeler hayalimizi emanet meselesine taşır. Orada da bir yüklenme söz konusudur.
Bu atiyeyi ve bu ağır sorumluluğu insan yüklenmiştir. Ey ahmak noktayı sevda, Halık'ın efali sana nazır değildir. Ancak ona bakar. Kainatı senin hendesen üzerine yapmış değildir. Göz bebeğinin önüne konulan siyah bir cismin eşyayı görmemizi engellemesi gibi nefis de kalbimizin önünde bir siyah nokta gibidir ve onun hakikatleri görmesine engel olur. Nefis kainatı ve onda cereyan eden hadiseleri kendine göre değerlendirir ve yanlış hükümlere varır. Halbuki Allah'ın işleri nefsin heva ve hevesine göre değil, ilahi ilim ve hikmetle cereyan eder. Bu alemi insanın hendesesi üzerine yapmadığı gibi insanda icra ettiği fiillerde de onu şahit tutmuş değildir. Ya Rabbi beni bana bırakma diye dua eder büyük zatlar. Anne rahminde bizim şekillenmemizi bize bıraksaydı, yani organlarımızı bizim isteğimize göre tanzim etseydi, birçok organı gereksiz görür ve takılmasını istemezdik. Dünyaya geldiğimizde ise bu yanlış tercihimize bin pişman olurduk. O alemde ne göze ne ayağa ne ele ihtiyacımız olmadığı için o organları almayı gereksiz bulabilirdik. Nefis aynı hatayı ahiret için yapma eğilimindedir. Kendisine namaz kılması, oruç tutması, zekat vermesi emredilmekte. Bunları ahirette ona çok şeyler kazandı. Bunların ahirette ona çok şeyler kazandıracağını haber vermektedir ve seni hilkat-i alemde şahit tutmamıştır. İmam Rabbani'nin radıyallahu anh dediği gibi Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Atiye hediye demektir, matiye ise taşıyıcı. Melik'in hediyelerini ancak onun kervanı taşır. Hediyeler hem çok fazla hem de çok ağırdır. Kervan olmadan bu kadar yükü taşımak mümkün olmaz. Bu bir temsildir. Eşyanın ve olayların bilinmeyen ve akıl ermeyen tarafları ancak onun seçkin kullarına bildirilir. Bu hikmetleri her akıl bilemez ve taşıyamaz. İdrak-i meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi o kadar sikleti çekmez. Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Bu ince sırrı çok güzel özetler bu ifade. Halık'ın efali sana nazır değildir. Ancak ona bakar ifadesiyle Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir ifadesi muadildir denilebilir. Afetler, genetik hastalıklar hep imtihan mıdır? Allah'ın sanatı ile insanın sanatı arasındaki farklardan biri de Allah'ın sanatının birçok hikmeti barındırmasıdır. Mesela dil denen organımız yalnızca tat için değildir. Aynı zamanda konuşmada da kullanılıyor. Diğer yandan lokmanın ağız değirmeninde hareket etmesini sağlıyor. Yine yapılan araştırmalarda karaciğerimizin 400'ü aşkın vazifesinden bahsediliyor. Bu açıdan bakarsak depremler ile dünyamız <clears throat> Depremler ile dünyamız nefes almış oluyor. Biriken enerji dışarı atılıyor. Ama aynı zamanda bir imtihana da neden oluyor. Bir olayın birçok hikmeti olabilir. Hatta bilmediğimiz daha çok hikmetleri de olabilir. Ey ahmak noktayı sevda, Halık'ın efali sana nazır değildir. İnsan kainatın eşrefi mahluku ve ben kulumun kalbine sığdım. Cenab-ı Allah, peki Halık'ın efalinin insana nazır olmamasını nasıl anlayalım? Ey ahmak noktayı sevda, Halık'ın efali sana nazır değildir. Ancak ona bakar, kainatı senin hendesen üzerine yapmış değildir ve seni hilkat alemde şahit tutmamıştır. İmam Rabbani'nin radıyallahu anh dediği gibi Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Birincisi, insanın şerefi ve yüksekliği hevasına değil hüdaya tabi olduğu zaman tahakkuk eder. Yani mana şöyle olur. Allah kainatı senin heva ve batıl arzularını tatmin etmek için değil, kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek için yaratmıştır. İnsan bu cihetle, yani Allah'ın isim ve sıfatlarına ayna olma noktasında gerçekten kainat kadar geniştir, yüksektir. Heva noktasından bir o kadar cahil ve zelildir. İnsana ayetin birisinde zalim ve cahil nitelemesi yapılır. Ahseni takvim nitelemesi de vardır. İkincisi, her cemal ve kemal. Her cemal ve kemal kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek ister. Sırrınca kainat yaratılmış ve Allah cemal ve kemalini bu kainat sofrasını teşhir etmiştir. Melik'in atiyelerini ancak matiyeleri taşıyabilir. Atiye kelime olarak hediye, bahşiş, lütuf, ihsan anlamlarına gelir. Matiye, binek, yük taşıyan vasıta, araç anlamına gelir. Evet, kainatta insanın idrak ve ihata edemeyeceği kadar sınırsız hikmet ve gayeler vardır. Bir resim tablosunda resim tablosunu oluşturan tahta ve tuval tablonun nefsi ve kendisi hükmündedir. Bu resim tablosunun boş tuvali ve önemsiz tahtasına bakıp da kimse sergiye gelmez. İnsanları resim sergisine çeken şey tablonun tuval ve tahtası değildir. Üzerindeki resim sanatıdır. Resim sanatındaki bütün incelik ve çizimlerde ressama işaret eder. Levhalar hükmündedir. Bir çiçeğin maddesi, dünyaya bakan faydası birkaç iken sanatkarı olan Allah'a bakan yüz binlerce yönü ve işareti vardır. Yani çiçek üstündeki her bir nakış, işleme sanatkarını bize tanıttırıyor. Çiçeğin o güzel ve tatlı tebessümü de Allah'ın muhsin, cemal, müzeyyin gibi birçok isimleri tecelli eder. Çiçeğin maddesi değil, üstündeki nakış ve sanatları daha çoktur. Bundan daha da ötesi çiçeğin üzerindeki nakışlar ve sanatlar farazabin ise insanın bu nakış ve sanatlardan istifadesi bir ikiye tesadüf ediyor. Öyleyse geri kalan kısmı Allah'ın külli nazarına bakıp ona hitap ediyor. Burada çiçeklerin üstündeki sayısız tecelli ve nakışlar Allah'ın atiyeleridir. Bunları bütünü ile ihata etmek ise ancak Allah'ın külli nazarıdır. Allah'ın bu sonsuz nazarı bu atiyelere matiye oluyor. Zira sonsuz tecelli yükünü yine sonsuz bir nazar kaldırabilir.